Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. <clears throat> Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Cenab-ı Hak ibadet ve taatimizi kabul eylesin inşallah. Günahlarımızı, kusurlarımızı, hatalarımızı aff ve mağfiret eylesin. Cenab-ı Hak rızasına ulaşmayı bizlere lütfeylesin inşallah. Hakkı anlatmayı, hakkı konuşmayı, hakkı yaşamayı, hakkı, hakka sarılmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Her türlü batıldan, her türlü dalalet ve sapkınlıktan muhafaza eylesin inşallah değerli kardeşlerim. <clears throat> Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rehberimiz, liderimiz, önderimiz, hayatımızın her safhasında örnek aldığımız Peygamberimiz bize efradını cami, ağyarını mani dediğimiz, yani bütün boyutlarıyla hayatımızı kuşatan dualar öğretiyor. Yine bugün de Peygamberimizin dünyamızı, dinimizi, dünyamızı ve ahiretimizi kuşatan dinimiz, dünyamız ve ahiretimiz. Bir insan için üç esas var. Din, dünya ve ahiret. Bu üçünü de kuşatan bir duasını okuyacağız değerli kardeşlerim. Efendimiz buyuruyor ki, Allahümme aslih li dini. Allahümme aslih li dinillezî huve ismetu emri. Allah'ım dinimi ıslah eyle. O din ki benim tutunağım, sığınağım, barınağım, beni her türlü fitneden, her türlü kötülükten, her türlü şerden, azaptan koruyan dinimi salah eyle, düzgün ve doğru eyle. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu dinin tebliğcisi. Kendisine Kur'an'ın indiği peygamber, dinin doğru bir şekilde okuyan, anlatan, öğreten, yaşayan bir peygamber.
Bunun bu şekilde okuması ve dua etmesi bize dini talim etmek, duamızın nasıl yapılması gerektiğini öğretmektir. Yani doğru dini, hak, hak olan dini en doğru bir şekilde ve en yaşanabilir şekilde öğreten Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu şekilde dua etmesi bize üzerinde durmamız gereken, yapmamız gereken duanın öncülünü, ilk olanını bize öğretiyor. Çünkü bütün maksatlarımızın en büyüğü, isteklerimizin en ulvisi budur. Kişinin dini salah olunca dünyası da ahirette salah olur. Dini bozuk olduktan sonra dünya da bozuk olur, ahirette bozuk olur. O nedenle burada dinin, dünyanın ve ahiretin düzgün olması ve dini hayatın itikaden, amelen sahih olması, helallerle yaşanması, haramlardan uzak kalması bir kişi için en büyük salahtır. Salah, sulh, huzur, hayır, iyilik. Onun için Rabbena ve adkhilhum cennati adnin leti ve'adtehum ve men salaha min âbâihim ve ezvâcihim. Ey Rabbimiz, bizi cennetine koy. Ve men salaha min âbâihim ve ezvâcihim ve zürriyatihim. Bak, salah kim? Babalarımızdan, zürriyetimizden, eşlerimizden salih olanları cennetine koy. Onun için değerli kardeşlerim, biz Allah'ım bizi veli kul diye dua etmeyiz. Allah'ım bizi salih kul diye dua ederiz. Duanın doğrusu budur. Çünkü imanımızla biz zaten Allah'a, Allah'ın bize veli, biz de Allah'a veli olduğumuz kullarız. Vallahu veliyyul müminin. Allah'ım, Allah müminlerin velisidir. Ente Mevlana, bizim sahibimiz sensin ya Rabbi diyoruz. Onun için değerli kardeşlerim, ve aslaha dini lezî fiyye maaşi ve aslih li, Allah'ım dinimi, benim benim için dinimi salah, doğru kıl. Her türlü aşırılıklardan. Bak, dinin doğru olması. Şimdi Aşırı uçlar dediğimiz ifrat ve tefrit dinden ayrılmaktır. Dindeki aşırılık kavramı, bizim dinden aşırılık kavramıyla bugün piyasada olan emperyalist dünyanın uydurduğu kavramlar aynı değildir. Onlar namaz kılana hoca derler. Biraz daha dine hassasiyet olanlara bırak bu aşırılığı derler. Değil mi? Onun için bizdeki dini literatür içerisinde, kavramlar içerisinde aşırılık dinde olmayanı dinde sokmaktır. Dinde olmayanı dine sokmaktır. Dinde ibadet olmayanı ibadet gibi kabul etmektir. Yani dinin ister sıkarak, ister gevşeterek her iki uçtan da ifrat ve tefrit dediğimiz taşkınlıklardan uzak kalmaktır. Dini olduğu gibi kaynaklar yaşamaktır. Şimdi yeri geldi söyleyeyim mesela. Zühre ahir namazı mı önemli? Cuma'nın son sünneti mi önemli? Ama bugünkü mantalitede öyle bir değer veriliyor ki zuhru ahir Cuma'nın bütününden kıymetli gibi değerlendiriliyor. Halbuki Cuma'nın kendisi önemli. Cuma'nın şartları yerine getirilmedikten sonra isterse bin tane cuma, zuhru ahir kıl. Cuma'nın kendi şartlarından içtihadi bir namaz o. Peygamberimizin kıldığı bir namaz değil, Peygamberimizin tavsiye ettiği bir namaz değil. Daha sonra bu geniş bir konu. İçtihadi dediğimiz ulemanın içtihadıyla var olan Cuma'nın olup olmamasıyla ilgili bir ibadet. Tereddütle namaz olur mu? Şüpheyle namaz olur mu? Olmadıysa olsun. Asıl Cuma'nın kendisine sahip çıkmak lazım. Cuma'nın manasına, hikmetine, gayesine, hedefine bakmak lazım. Cuma neden beş vakit namaz gibi değil de Cuma hafta bir defa ve bütün Müslümanların cemaatle kılması gereken bir ibadet. Oraya yoğunlaşmak lazım. Tek başına kılamıyorsun. Herhangi bir yerde kılamıyorsun. Nerede kılacaksın? Camide kılacaksın. Kuytu yerlerde, kendi uydurduğun mekanlarda kılacaksın. Sonra zühre ahir niyeden kılınmıyor diye tartışacaksın. Bakın ölçüsüzlük bu. Onun için Cuma'nın bizzat kendisi önemli. Kabe-i Muazzama'da, dünyanın merkezinde, İslam'ın merkezinde Cuma namazı kılıyoruz. Yine zühre ahir namazı kılıyoruz. E, Cuma burada da olmayacaksa da nerede olacak? Cuma Kabe'de de olmayacaksa nerede olacak da? Değil mi? Onun için değerli kardeşlerim, وَأَصْلِحْ لِي دِينِ الَّذِي هُوَ عِصْمَةُ emri. Bak, ismetu. İsmet demek Peygamberlerde ismet sıfatı vardır. Günahlardan korunmuşlardır. Aynı kavram. İsmet demek beni günahlardan, beni fesattan, batıl inanışlardan, cehennem azabından, dünyanın fitnelerinden koruyan dinimi ıslah eyle ya Rabbi. Onun için değerli kardeşlerim, bakın bu hadisin burası çok önemli. Hepsi önemli ama başlangıcı Peygamberimiz dinin ıslahına göre ifade ediyor ya. Biz onun için Fatiha'da ilk önce dinimizin doğru olması için dua ederiz. Bak bunu her zaman söylüyoruz yeri geldiyse. Çünkü tekrar edilen bir şey, bu çok önemli. Yani ruhumuz canımız gibi. Ruhumuz canımız olmasa yaşayabilir miyiz? Sırat-ı müstakim ruhumuz ve canımızdır. Nefes alıp vermemizdir. O olmasa hiçbir şey yok. O zaman o olmadıktan sonra yediğimiz musibet, içtiğimiz musibet, cehenneme, ateşe vücut beslemekten başka bir şey değildir. Çünkü insan buradan götürür ateşini. Kazandıkları onun cezası olur. Durup dururken insan ceza almaz ki. Yaptıklarıyla karşılık bulur. Onun için itikat sağlam olmazsa, dini hayat sağlam olmazsa, hurafeler, bid'atler İslam'ın yerine, Kur'an'ın emirleri yerine, sünnetin yerine yer alırsa, şunun bunun sözü Allah'ın sözünden daha önemli olursa, efendilerin, büyüklerin, bilmem kendine göre isim taktığı kişiler, sözleri Allah'ın sözünün önüne geçerse, bu ne olur? Sapkınlık olur, şirk olur, batıl olur. Ben ayet hadis tanımam, benim efendim, büyüğüm ne derse onu yaparım. Sen ayet hadisi tanımazsan nasıl Müslümansın? Ayet hadisle Müslüman olunur. Ayet hadise tanımıyorum, efendi ne derse o da o olurmuş. Büyükler ne derse o olurmuş. Ağabeyler ne derse o olurmuş. Böyle bir din olabilir mi değerli kardeşler? Bugün İslam ümmetinin çektiği musibet bu işte. Dert bu. Allah'ın ayetini okusanız bile hiç kulağına kurşun akıtılmış gibi tınlamıyor. O nedenle bizi her türlü sıkıntı ve dertlerden koruyan dinimizin doğru ve düzgün olması. Bakın Rabbimiz bu konuda bize nasıl müjde veriyor. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'min. Her kim, kadın ve erkek, kadın ve erkek, her kim salih bir amel işlerse, salih amel Salih amel Allah'ın emrettiği şekilde, Hazreti Peygamber'in öğrettiği şekilde olur. Onun için değerli kardeşlerim, dinin, dindarlığımızın, ibadetimizin kabul olmasının iki temel unsuru vardır. Bak bunu unutmayın. İki temel unsuru vardır. Dinimizin, dindarlığımızın, Müslümanlığımızın, bütün hayatımızın anlamı iki şekilde kazanılır. Birincisi, birincisi ihlas. İhlas. Yalnızca Allah için yapmak. Yalnızca. Yalnızca Allah rızası için amel işlemek. Dünyalık çıkar, menfaat, şan, şöhret, gösteriş, makam, mevki, şu veya bu şekilde, ticaretin gelişmesi, bana iyi desinler, beni buraya seçsinler, şu veya bu şekilde dünya mülahazaları ile ilgili yapılan bütün ibadetler batıldır. Görünüşte biz bilemeyiz onu. Bunu biz kimseye not vermeye, karne doldurmaya hakkımız yok. Biz kendimizin kalbimize sahip değiliz. Burada herkes bunu kendisine okuyacak. Münafıkları Hazreti Ömer bilmiyordu. Hazreti Ebubekir bilmiyordu. Allah bildiriyordu peygamberimize. Yoksa peygamberimizin de Allah'ın bildirmesi olmasa o da bilmiyordu. Onun için kalpleri bilen Allah'tır. Bak kalbi biliyor, kalbe hükmediyor, bilmem bizi kurtarıyor. Bunlar boş laflar. Peygamberimiz kalplere hakim olsaydı amcası Ebu Talib'e, kendisine en çok hizmet eden Ebu Talib'in imanına sebep olurdu. Çok istemesine rağmen başaramadı. Allah buyurdu Celle Celaluhu, sen sevdiklerine hidayet veremezsin. Bakın bunlar dinin temel esaslarıdır. Bunlar bozulduğu için toplumlar birilerin peşinde sürükleniyor ve helake gidiyor. Men amile salihan min zekeren unsa. Demek ki salih amel nasıl olacak? Bir, ihlas. Yalnız Allah için. Kalpleri bilen Allah'tır. Vallahu alimun bizatis sudur. Sadır, göğüslerdeki gizli olanları, onların sahibini ancak Allah bilir. İkincisi, kafamıza göre Müslümanlık olmaz. Onun için bakın bu sünnet düşmanlığı, hadis düşmanlığı İslam'ı yıkmanın projesidir. Hadislerle ilgili şüphe uyandıranlar İslam'ı Kur'an üzerinden yıkmalarının mümkün olmadığı için sünnet üzerinden yıkıp sonra Kur'an'a laf uzatmaktır. Ve başladılar bakın Kur'an'a laf uzatıyorlar. E onun için sünnet düşmanlığı İslam'ın iki temel asası. Yani birincisi Allah için olmak, ikincisi Peygamberimizin yaptığı şekilde, yaşadığı şekilde yaşamak, öğrettiği şekilde yapmak. Kur'an'ı en güzel, en iyi bilen kimdir?
Kur'an'ı en güzel yaşayan kimdir? Ahlakı Kur'an olan kimdir? Peygamberimizdir. Ben nasıl namaz kılıyorsam öyle kılın diyor, değil mi? Bütün ibadetler, bütün ameller ona göredir. Onun için ikinci, birincisi demek ki ihlas olacak. İhlas neymiş? Yalnız Allah için. Kul huvallahu ahad. Bu sure nedir? İhlas suresidir. Çok kısadır. Ama Peygamberimiz bunu Kur'an'ın üçte birine denk diyor. Neden? Çünkü manasıyla. Kur'an'ı Allah'a kul olmanın anlatımıyla. İhlas suresi. İhlas neymiş? Yalnız Allah için olmak. İkincisi, amellerimizin salih olması için Peygamberimize tabi olacağız. Ona uyacağız. Sünnet dediğimiz şey Peygamberimizin yaşantısıdır. Bizim anlayışımıza sünnet, ibadet manzumesi içerisindeki namazla, ibadet, taatle ilgili bir takım ibadetlerdir. Sünnet dediğimiz bu. Bu özel bir ifadedir. Fıkhi bir ibadet, ifadedir. Ama sünnet genel anlamda itikadımızda, ibadetimizde, ahlakımızda, bütün esaslarımızda kuşatıcı bir kavramdır. Değerli kardeşlerim. Evet. Onun için her kim erkek ve kadın salih amel işlerse ve huve mümin ve mümin olarak, iman olmadan hiçbir şey olmaz. Falan çok iyi adamdı. Filanı şöyleydi. Allah'a ve Resulüne, ahiret gününe sapasağlam imanı olmayan adam ağzında kuş tutsun. Bizi ilgilendirmez. Bizim için bir değeri yoktur o anlamda. Beşeri anlam, insan olarak başka. Kulluk manasında söylüyoruz. Biz insanların hepsine merhamet ederiz. Herkesin bu havuzdan içmesini isteriz. Bu nimetten fazla faydalanmasını isteriz. Herkesin hidayetini isteriz. Herkesin mümin olmasını isteriz. Cennet babamızın mülkü değil. Cennete, cennet her mümini alacak, her kulu alacak kadar geniştir. Yerler ve gökler kadar geniştir diyor Cenab-ı Hak. Yerler ve gökler insanlar almıyorlar mı şimdi? Alıyor. Onun için mümin olma, bunun da sahibi bileni Allah'tır. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. Tayyibeten. Biz ona çok güzel bir hayat, tertemiz bir hayat yaşatacağız. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ اَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Geçen hafta söylemiştim ya, bak yine geldi. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ اَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Yaptıkları, işledikleri amellerin de en güzeliyle karşılık vereceğiz. Bakın burası o kadar önemli ki değerli kardeşlerim. Biz kul olarak tekamül içerisindeyiz. İyiye doğru yolculuk yapıyoruz. İyiliğin bir sınırı yok. Mesela Bir insana her kötülük yapıldığında kaçımız iyilik yapabiliriz? Ama her kötülüğünde iyilik yapmak ayrı bir erdemdir. Bunu herkes başaramaz. Bak iyiliğin sınırı yok. Devam ediyor. Onun için mükemmel adam, o bir mecazdır. Onu iyi anlatmak içindir. Ama onun tas tamam, yani kovası dolmuş, tası dolmuş, her şeyi bitirmiş. Öyle bir iyilik yok. Çünkü insanın şeytanı ve nefsi varken her zaman yanlış yapmaya, hata yapmaya, eksik yapmaya hazırdır. Ama nedir? İyilik yolundaki yolculuk bitmez. Ne zamana kadar? Son nefese kadar. Son nefese kadar iyilik devam eder değerli kardeşlerim. Onun için iyi insan olmak demek, iyiliği kendisine rehber edinip, hayat edinip son nefesine kadar iyi ve hayırda kalmak demektir. Bir insan vardır, hani Hazreti Peygamberimizin Hazreti Ali'nin sevmesiyle ilgili bir kıssa vardır ya. Ya, ya, ya Resulallah, Ali'yi neden çok seversin? Peygamberimiz sorar. Birisi sana kötülük yapsa ne yaparsın? İyilik yaparım. Bir daha öbürüne diyor ki işte ben de karşılık veririm. Diğeri diyor ki ben de iyilik yaparım. Diğeri diyor ki ben kötülük yaparım. Böyle birkaç soru içerisinde sayısı üçe kadar. Kötülük yaparsa ne yaparsın? İyilik yaparım. Bir daha kötülük yaparsa iyilik yaparım. Bir daha kötülük yaparsa gerekeni yaparım. Hazreti Ali'ye soruyor. Dört, beş, altı, yedi iyilik yaparım diyor. Diyor ki onun için Ali'yi seviyorum diyor. Bu çok önemli bir değer değerli kardeşlerim. İşte bu her insanın gerçekten başarmak istediği ama başaramayacağı şeydir. Gelmeyene gitmek, vermeyene vermek, yanlış yapanı affetmek. Öyle kolay mesele mi? Öyle kolay mı? Konuşulduğu kadar çok kolay değil. Konuşulduğu kadar çok kolay değil. Baba yiğit ister, delikanlılık ister. Yani bu nefsini ayaklarının altına alacaksın, gelmeyene gideceksin. O gelmedi ben de gitmem deriz değil mi? Vermeyene o bana şunu esirgedi, ben de ona zırnık vermem deriz. Değil mi bakın? Ama işte bunu yenen, bu imanın coşkusunu yaşayan, kalbini iyilik ve hayırla donatan müminler işte bu noktada salihlik noktasında ilerlerler ve devam ederler. Rabbim cümlemize bu güzel ahlakı nasip eylesin inşallah. Evet. Demek ki kim salih amel işlerse kadın ve erkek. Dün bir yazı okudum. Diyor ki Osmanlı'da kim Osmanlıyım diyorsa yazmış bir şeyler. Osmanlı'da mesela diyor kadının hiçbir değeri yoktu.
Bir taraftan da diyor ki Hürrem Sultan'ın, bilmem falan sultanın te- te- entrikaları vardı diyor. Lan bir taraftan kadın diye kadının hükmettiğini anlatıp kınıyorsun. Bir taraftan da kadının değeri yoktu diyorsun. Bu nasıl iş? Bu kadar kendi tarihine düşman bir başka millet yok değerli kardeşlerim ya. Kendi tarihine düşman başka millet yok. Adamlar yoktan tarih çıkarıyor. Amerika'nın tarihi ne kadar? iki yüz yıl. iki yüz yıllıkta Kızılderilileri öldürdüler, katlettiler. İngiltere'nin, Almanya'nın Yahudileri geldi orada asıl yerleri Kızılderilileri öldürdüler. Kendilerine bir devlet kurdular ve kahramanlık ilan ediyorlar. Biz koskoca bir milletiz. Tarihin köküne kadar giden bir milletiz. Kendi milletini tarihine düşmanlık. Böyle bir şey yok yani. O da ayrı bir hastalık. Onun için şunu diyeceğim. Kadın, kadının değeri yokmuş. Kur'an ne diyor? Bir Müslüman için kadının değeri olmaz olur mu? Annelerin ayakları altındadır cennet, değil mi? Cennet annelerin ayakları altındadır. En mukaddes varlık nedir bizim için? Annedir. Anne kadar mukaddes bir varlık var mı? Öf bile demeyin diyor annenize, babanıza. Çağırdığı zaman ilk önce annenize gidin diyor. Onun için burada ne diyor? Kadın ve erkek. Kadın ve erkek kim salih olursa, en dünyanın en büyük nimeti saliha bir hanımdır diyor Peygamberimiz. Ona imanla, kalbindeki imanla salihlik yaparsa, salih kul olursa, düzgün, dinin emirlerini doğru bir şekilde yaşarsa ona biz tertemiz bir hayat veririz. Tertemiz hayat. Her türlü kirden, pastan, fitneden, fesattan, günahtan, azaptan korunmuş, sıkıntılardan, dertlerden uzak olmuş bir hayat veririz. Kalp sakin, huzurlu, itminan, gönül, kalp, zihin, fikir, itminan içerisinde bir hayat veririz. Ve ona işledikleri amellerin de çeriğini, çöpçülüğünü atarız. Onlara hiç bakmayız. En güzel amel hangisi ise bütün hayatını o en güzelle karşılık veririz diyor. Kıldığınız namazının en güzeli hangisi? En doğru, doğru bir şekilde, sağlam bir şekilde kıldığınız bir namaz var. O kıldığınız namazın kalitesi bütün namazları kaliteli kılar. Tutmuş olduğunuz oruçların kalitesi hangisi yüksekse, daha böyle gönülden, daha ölçüsüne riayet ederek tutulmuş bir oruç, Ramazansa, oruçsa ona göre olur. Zekatınız, haccınız, sadakanız ne varsa bütün ibadetleriniz en güzeliyle, hem de bu anlamıyla hem de yani sizin yaptıklarınız ameller Çerli çöplü, eksik noksan. Allah ona bakmaz. En kıymetli hangisi ise katında onunla verir. Sizin amellerinizin en güzelleriyle Allah katındaki en güzelle size karşılık verir değerli kardeşlerim. Onun için Allah'ın katındaki ameller zayi olmaz. İnna Allah la yudhi'u ecral mu'minin. Ya Resulallah, bu kıble değişmeden önce Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılanların namazları ne oldu? Onlar öldü gittiler. Bu ayet nazil oluyor. Allah müminlerin ecirlerini kıyamete kadar bak. Allah müminlerin ecirlerini asla zayi etmez. Allah katında hiçbir ameliniz yok olmaz değerli kardeşlerim. Her amelin karşılığı vardır, mükafatı vardır. Zerre kadar iyiliğinde, zerre kadar kötülüğünde karşılığını göreceğimiz, önümüze, huzurumuza getireceğinin bilincinde olmamız, olmamız gerekiyor. Onun için vaktin bu kadar nispeti içerisinde hadis-i şerifin birinci kısmını ifade ettik, izah etmeye çalıştık. Hani henüz daha tamamlamış değil ama bu kısım, dinin salah olması kısmı diğer bütün kısımların anasıdır, özüdür, esasıdır. Bura bozuk olduktan sonra her şey bozuktur. Diyorlar ki işte bugünkü hayat içerisinde şunu şöyle düzelteceğiz, bunu böyle düzelteceğiz, şöyle olacak. Din düzelmeden hayat düzelmez değerli kardeşler. Din düzelmeden, doğru bir dini anlayış düzelmeden, din nedir? Ahlaktır, namustur, iffettir, edeptir, hayadır, helal kazançtır, haktır, hukuktur. İnsanların kalbindeki iman düzelmeden insanlığı düzeltemezsiniz. İnsanlığı düzeltmenin yolu gençleri eroinden, ahlaksızlıktan, kadını kızı her türlü gayrimeşruluktan korumanın yolu imandır, İslam'dır, edeptir, hayattır. Din düzeldi mi insan düzelir, insan düzeldi mi hayat düzelir. Din bozuldu mu insan bozulur, kalp bozuldu mu insan bozulur ve hayat bozulur. Onun için kalbin bozuk olduğu dünyada hayır ve iyi sonuçlar almak mümkün değil. Her gün televizyonlarda gördüğümüz o öldürmeler, kandırmalar, aldatmalar, hileler, şunlar bunlar nedir? İşte dini hayatın ve dindarlığın bozukluğunun göstergesidir. O nedenle ilk önce dinimizi doğru anlayacağız ve doğru bir inanca sahip olup doğru bir İslami hayata sahip olacağız. O zaman her şey otomatikmen düzelecektir inşallah. Rabbim dinini, diyanetini doğru kılan, sahih ve sağlam bir imana sahip olan kullarına eylesin inşallah. Rabbim rızasına nail eylesin. Lillahil Fatiha.